Şirk günahına düşen veya inandıktan sonra kafir olan ve tekrar tövbe ile dönen bir insanın nikahı düşer mi? Düşerse bir hakkı gitmiş olur mu?
Evet, şeyde <clears throat> mezheplerin aşağı yukarı ittifak ettiği bir husus vardır. Karı kocadan birisi kafir olursa nikah düşer diye. Yani nikahın tarafların imanıyla uzaktan yakından alakası yok. Yani bu da bizim gelenekte doğru bilinen yanlışlardandır. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani bir erkekle bir kadının evlenmesi öyle kolay bir olay mı? Ama bir adamın kafir olması iki dakikalık bir iştir. Değil mi? Şimdi kafir olduğu zaman nikah düştü, hemen bir daha tazeleyin, bir düştü tabii. Ne, ne oluyor kardeşim? İnanç başka bir şey, aile başka bir şeydir. Şimdi öyle bir yapı oluşturuluyor ki <coughs> insanları münafık olmaya zorluyor bu yapı. Ve zaten İslam ülkelerini batıran da budur. Bir taraftan Cenab-ı Hak diyor ki la ikrahe fid din. Dinde zorlamanın hiçbir çeşidi yoktur diyor. Öbür tarafta da diyor ki zorlamıyoruz canım. Peki sadece kelleni alıyoruz. Neresi zorlama diyor. Yani kim dinden dönür dönerse öldürün diye Peygamberimize bir söz mal etmişler. Kur'an-ı Kerim'e rağmen. Halbuki Cenab-ı Hak Ali İmran seksen altıda bunu sadece ahiretle ilgili bir ceza olarak nitelendiriyor. Sonra da <clears throat> tutmuşlar Kur'an-ı Kerim'in çok açık hükümlerine rağmen, ki biz burada defalarca o dersleri yaptık, arzu edenler gayrimüslimlerle evlenme konusuna bakabilirler. Karı kocadan herhangi birisi işte dinden döndüğü takdirde nikah düşer. Kim söylemiş bunu? Kim söylemiş? Bunun böyle olmadığına dair bütün ayetler ve hadisler ittifak halinde. Nereden çıkarıyorsunuz? Dolayısıyla herhangi bir şey olmaz.